Arkadaşlar merhaba. Bugün 17 Şubat Pazartesi, hepinize iyi akşamlar. Şimdi yeni açıklanan bilançolar var. Bu bilançolardaki net kar rakamlarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ilk şirket TÜPRAŞ arkadaşlar. TÜPRAŞ bilançosunu açıkladı. Karda ciddi bir düşüş var TÜPRAŞ'ta. Bugün saat 18.26'da finansalları açıklandı. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Konsolide finansal sonuçları sizlerle paylaşacağım. 2023'te TÜPRAŞ'ın net karı 77 milyar 354 milyon TL idi arkadaşlar. 2024'te ise TÜPRAŞ'ın net karı 18 milyar 315 milyon TL'ye düşmüş. Burada çok ciddi anlamda bir düşüş var net karında. Yani 2023'e kıyasla net karı oldukça fazla düşmüş. Oranları da sizlerle paylaşacağım birazdan. Esas faaliyet karını da sizlerle paylaşayım. 2023'te esas faaliyet karı 106 milyar 303 milyon TL idi. Esas faaliyet karı 35 milyar 709 milyon 966 bin TL'ye düşmüş. Şimdi TÜPRAŞ 4. çeyrekte çeyreklik bazda baktığımızda 4 milyar 742 milyon TL net kar açıkladı. 2024 3. çeyrekte net kar 7 milyar 744 milyon TL idi. İkinci çeyrekte de net kar 5 milyardı. Birinci çeyrekte ise 347 milyon net karı vardı ama TÜPRAŞ'ın 2023 4. çeyrekteki net karı 49 milyar 386 milyon TL idi arkadaşlar. Yani 2023 4. çeyreğe kıyasla da ciddi anlamda bir karında düşüş var. Ve yılın 4 çeyreğine de baktığımızda ikinci ve 3. çeyrekte TÜPRAŞ daha iyi net kar açıklamış. Ve hisse fiyatı şu anda geçmişte 2023 Ağustos'ta görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. TÜPRAŞ 2 Mayıs 2024'te 204 TL'leri görmüş. Şu anda 133 TL'den fiyatlanıyor. Yani zirveden hisse %34,5 daha düşük vaziyette. Zirveyi de 287 gün önce görmüş. Şimdi TÜPRAŞ'ın ödenmiş sermayesi 1 milyar 926 milyon TL. 4. çeyrekte net karı 4 milyar 742 milyon TL. 2024 yılındaki net karı 18 milyar 315 milyon TL. 2023'teki net karı 77 milyar 354 milyon TL.
Yani 2023'e kıyasla net karında yıllık bazda %76.3'lük bir düşüş var. Ama yine ödenmiş sermayesine göre net karı çoğu şirkete göre iyi arkadaşlar. Yani çeyreklik bazda baktığımızda ödenmiş sermayesinin 2.4 katı, yıllık bazda baktığımızda da ödenmiş sermayesinin 9.5 katı net kar açıkladı. Ve Tüpraş net nakit pozisyonunda olan şirketlerden biri, yani nakitleri borcundan daha fazla. Net nakit pozisyonu 54 milyar 545 milyon TL. Yani şu ana kadar kaç bilanço sizlerle paylaştık? 39 bilanço paylaştık. Bu bilançolar içerisinde bu kadar fazla net nakit pozisyonda olan başka bir şirket yok arkadaşlar. Bu kısım Tüpraş'ta oldukça olumlu. Ve Tüpraş'ta şöyle bir durum var. 2023 sonunda net nakit pozisyonu 90,5 milyardı arkadaşlar. Şu anda 54,5 milyara düştü. Nakit pozisyonunda yaklaşık 35-36 milyar TL'lik bir düşüş var. Öz kaynakları son bilanço itibariyle 282 milyar 215 milyon TL oldu. Ve bu son öz kaynağa göre bedelsiz sermaye artırım potansiyeli %14.546 oldu arkadaşlar. Yine burada en son açıklanan bilançolar içerisinde en fazla bedelsiz potansiyeli olan şirketlerden biri oldu. Diğer yüksek olan bedelsiz potansiyeli burada Türk Traktör var. %16.856 oranında Türk Traktör'de bedelsiz sermaye artırım potansiyeli var. Tüpraş'ta bu oran %14.546 arkadaşlar. Yani 2023'e kıyasla kötü ama en azından yine kar açıklamış. Net nakit pozisyonu yine güzel. 54,5 milyar net nakit pozisyonunda. Bu kısım zaten Tüpraş'ta çok çok olumlu. Geçmiş daha iyiydi. Şu anda yine iyi diyebileceğim pozisyonda arkadaşlar. Yine bu akşam finansalları açıklanan şirketlerde Bantaş, Bandırma Ambalaj Sanayi ve Ticaret AŞ finansalları açıklandı. Bu şirkette de kar rakamlarını sizlerle paylaşacağım. Konsolide olmayan finansal sonuçları sizlerle paylaşacağım. 2023 net kar 246 milyon. Bu şirkette de 2024'te 217 milyon 840 bin TL net kar açıkladı. Yine 2023'e kıyasla net karında bir düşüş var. Esas faaliyet karı da 2023'te 344 milyon. Esas faaliyet karı 2024'te 273 milyon TL olmuş. Bantaş Bandırma'da 120 milyon 937 bin TL'lik bir ödenmiş sermayesi var. Çeyreklik bazda baktığımızda 38 milyon 440 bin TL net kar açıkladı. Yani çeyreklik bazda sermayesinden daha düşük bir net karı var. Yıllık bazda 217 milyon 840 bin TL net karı var. Sermayenin 1.8 katı yapıyor. 2023'teki net karı 246 milyon. 2023'e kıyasla net karında %11,5'luk bir düşüş var.
Bu şirkette net nakit pozisyonunda arkadaşlar, net nakit pozisyonu 202 milyon 410 bin TL, yani nakitleri borcundan daha fazla. Öz kaynakları 1 milyar 34 milyon TL ve bu öz kaynağa göre de bedelsiz sermaye artırma potansiyeli %755 arkadaşlar. Sektör metal ana sanayi. Şu ana kadar metal ana sanayide 3 şirketi sizlerle paylaşmıştım. Bantaş 4. şirket oluyor. Şuraya ekledim arkadaşlar. Şimdi burada Ereğli, İskenderun Demirçelik, Bantaş ve BMC Birleşik Metal var. Ereğli ve İskenderun Demirçelik 2023'e kıyasla Ereğli %234 net karını artırmıştı. İskenderun Demirçelik %209 artırmıştı. Bantaş'ta %11.6'lık bir düşüş var. BMC Birleşik Metal'de de 2023'e kıyasla net karında %166'lık bir düşüş var. Yani Ereğli ve İskenderun Demirçelik 2023'e kıyasla net karını güzel bir biçimde artırmış. Sizlerle bir bilanço daha paylaşacağım. Sonra Tüpraş'ın temettü haberi var. Temettü ödemesi yapacaklar. Bu haberi de sizlerle paylaşacağım. Birikim Varlık Yönetimi finansalları açıklandı. Birikim Varlık Yönetimi de konsolide olmayan finansal sonuçları sizlerle paylaşacağım. 2023-2024. 2023'te şirketin net karı 215 milyon TL. 2024'te net kar 371 milyon olmuş. 2023'e kıyasla bu şirket net karını artırmış. Birikim Varlık Yönetimi bu bilançoda 93 milyon 130 bin TL net kar açıkladı. Ödenmiş sermayesi 56 milyon. Ödenmiş sermayesinin 1.6 katı çeyreklik bazda net kar açıkladı. Yıllıktaki net karı 371 milyon, sermayesinin 6.6 katı net kar açıkladı. 2023 net karı 215 milyon 975 bin TL. Yani 2023'e kıyasla da net karını 2024 yılında %71.8 artırdı. Öz kaynakları da 1 milyar 11 milyon TL. Bu öz kaynaklara göre de bedelsiz sermaye artırma potansiyeli %1706 arkadaşlar. Bu akşam 3 şirket finansallarını açıkladı. Bunları da hemen sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi Tüpraş'ın kar payı dağıtımı ile ilgili de haber paylaşıldı. 2 taksit halinde ödeme yapılacakmış. Burada birinci taksit 6 TL 61 kuruş hisse başına, ikinci taksitte 6 TL 30 kuruş hisse başına ödeme yapılacak. Ödeme tarihi birinci taksitin 3 Nisan 2025, ikinci taksitte 2 Ekim 2025 arkadaşlar. Yönetim Kurulu 17 Şubat 2025 tarihli kararına istinaden dağıtılması önerilen toplam 29 milyar 300 milyon TL'nin iki taksitte ödenmesi ve bu kapsamda %51.19'una isabet eden 15 milyar TL tutarındaki ilk taksit için ödeme tarihinin 28 Mart 2025, %48.81'ine isabet eden de 14 milyar 300 milyon TL tutarındaki ikinci taksit için ise 30 Eylül 2025 olarak belirlenmesi hususlarının yapılacak olan olağan genel kurulu toplantısında ortaklarımızın onayına sunulmasına karar verilmiştir denildi arkadaşlar. Evet, genel kurulda onaylanacak. Onaylandığında da hisse başına birinci taksitte 6 TL 61 kuruş, ikinci taksitte de 6 TL 30 kuruş temettü ödemesi yapılacak. Hisselerle alakalı hedef fiyat seviyelerini sizlerle paylaşıyorum. Ben bu listeyi sizden paylaştıktan sonra birkaç kurum daha hisselerle alakalı hedef fiyat paylaşımında bulundu. Onları da notlarıma ekledim. Sizlerle paylaşacağım şimdi. Şeker Yatırım Akçansa için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Akçansa için hedef fiyat 251 TL 2 kuruş arkadaşlar. Şeker Yatırım'ın hedef fiyatı Akçansa için böyle. Şu ana kadar Akçansa için 6 kurum hedef fiyat paylaşımında bulundu. Ortalama hedef fiyat 262 TL 49 kuruş oldu. Buraya da yazalım. Evet, diğer hedef fiyatları paylaşmıştım. Kurumlar hedef fiyatları açıkladıkça tabloyu güncelleyeceğiz böyle. Ulusal Factoring'in bir bedelsiz sermaye artırımına ilişkin olarak BDDK'ya bildirimde bulunması ile ilgili bir haber var. Mevcut sermayesi 133 milyon 500 bin TL, yeni sermaye 540 milyon olacak. Burada iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %304.49. Toplam bedelsiz pay alma tutarı da 406 milyon 500 bin TL ve bu çerçevede bedelsiz sermaye artırımı ve şirket esas sözleşmesinin maddesine ilişkin tadil tasarısı hakkında Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na bildirimde bulunmuş, gelişmeler yatırımcılara duyurulmaya devam edecektir denmiş arkadaşlar. Ulusal Factoring AŞ'nin haberiydi bu. Evet, bir haberde Gediz Ambalaj yeni iş ilişkisi haberi, Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları AŞ ile sözleşme yenilenmesi. Açıklama şöyle: şirketimiz ile Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları AŞ arasında mevcutta var olan polipropilen plastik plaka ambalaj malzemesi tedariğine ait sözleşme 2024-2026 yıllarını kapsayacak şekilde yenilenmiş ve imza süreci 17 Şubat 2025 tarihinde tamamlanmış. Yenilenen iş bu sözleşmenin de şirketimiz faaliyetlerine olumlu katkısı beklenmekte. Rakam göremedim arkadaşlar. Herhangi bir meblağ.
Haberde yok. Gediz Ambalaj'ın haberiydi bu. Evet, bu akşam 3 bilanço açıklandı. Bu bilançolardaki kar rakamlarını özellikle sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yeni bilançolar açıklandıkça da bu akşam yine kanalda sizlerle paylaşacağım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.